Balıkesir ilimizde şehrin belirli noktalarında yayaların geçişlerini, karşıdan karşıya geçişlerini daha güvenli hale getirmek için sinyalizasyon sistemi çalışmalarımız başlamıştır. Yayalarımızın ve öğrencilerimizin geçişlerini daha güvenli hale getirmek için butonlu sinyalizasyon yaya geçidini aktif hale getirmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda Ulaşım Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz öğrencilerimize servis şoförü ve rehber personel sorumluluğunun farkında olması için broşürlerini dağıtmaktadır. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın talimatlarıyla şehrin farklı noktalarında sinyalizasyon sistemini aktif hale getirme çalışmalarımız devam etmektedir.